Devlet geliştireceği politikalarla görme engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmalı, altyapı dahil her alanda onların güvenlik ve konforunu ön planda tutmalıdır. Biz bunları biliyor ve temenni ediyoruz. Fakat aynı zamanda başta görme engelliler olmak üzere engellilerimizin önüne yeni engeller konulmakta. 2024 yılının son günlerinde Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda yapılan değişiklik engelli vatandaşlarımızı da bizleri de üzdü. Mecliste bunun sakıncalarını milletvekili arkadaşlarımız anlatmalarına, belirtmelerine rağmen bu düzenleme maalesef AK Parti ve MHP oylarıyla meclisten geçti. Bu düzenlemeyle ÖTV muafiyetinden yararlanabilecek araçlar için %40 yerli katkı oranı şartı eklendi. Buna ilaveten muafiyetli araçların 5 yıl olan kullanım süresi 10 yıla çıkartıldı. Bu değişiklik yalnızca yeni alacak araçları değil, kanunun yayım tarihinden önce alınmış ÖTV muafiyetli araçları da maalesef kapsamakta. Bu engellerin sosyal hayattan koparılması, üretime katkı sağlamaz hale getirilmesi, tüketen toplum konumuna itilmesi demektir.